Sick person. Okay.
Kapının soluna doğru gelin Türkiye Ayhan Bey. Türkiye el salla, Türkiye grubu. Türkiye el salla kapı. Ha, gördün mü? Bu tarafa doğru gel abi.
Gel buraya.
Bu tarafa doğru açıktan doğru gel. Kalabalığa gelme, girme.
Gel oradan gel.
كل ما تونسي جيجا.
تونسي تونسي.
تونسي جيجا يا جماعة. تعالوا يا تونس. ترك تعالوا منا شو تشرف. كل ما تونسي جيجا يا جماعة. هاي تونس.
Buraya gelin de konuşalım onlarla.
Sorun yok yani. Kalem var. Kalem var. O mu o mu?
Öyle dönmemiz lazım.
Murat, pasaportlar.
Dursun Taş. Allah vermediler. Dursun Taş.
Yok mu orada?
Yok. Evet tamam.
Türkiye.
El sallayın şöyle kameraya.
Türkiye. Türkiye. Türkiye.
Çukurova bayrağı yok mu?
Durdururlar, pasaport sorarlar. Kesinlikle şey yapmayın. Biz Türk'üz deyin. Problem yok deyin. Biz yine içeride olacağız o çadırın orada. Burada mümkün olduğunca size takılmaya çalışacağız ama olur, ihtiyacınız olur dışarı gidebilirsiniz. Muhakkak iki kişi gidin.
Görüşürüz inşallah. Buraya gelirseniz.
Hadi yolunuza çıkar.
Gel abi. Gel.
Açın yolu arkadaşlar, hadi geç kaldık. Haydi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bizden değil ki bu ne şey? O bizim değil abi. O bizden değil.
Ama.